Yarısında fakülte ikinci sınıftayken Türk Ocağı'na üye oldum. Ahmet Saylan.
Herhalde tanımayan yoktur Hüsnü Bey, değil mi?
Hüsnü Poyraz Bey.
Hüsnü Poyraz, evet.
Evet, ondan sonra Türk
Bakanlık müsteşarımızdı.
Evet.
Ocakları'nın Galip Erdem gibi bir şahsa sahip çıkması çok büyük bir iş, iştir. Kendilerine teşekkür ediyorum. İki değerli arkadaşımızı da arkadaşım diyorum çünkü akranız yaşıt olarak, konuşmacı olarak gelmeleri bizim için de bir şanstır Galip abiyi tanımak için. Ben bir, iki hatıramı anlatacağım. Birincisi, ben e, Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü iken ayda iki defa İstanbul'a giderdim. Eskiden İstanbul'da arkadaşlarımız vardı. Milli Türk Talebe Birliği'nden tanıdığımız. Onların içinde iş adamları vardı. Onları ziyaret ederdim. Rasim Cinisli de onları ziyaret ederdi. Mektup toplardı. Bana verirdi. Ben de Galip abiye getirirdim. Zaten döndüğümü bilir. Hemen mektup mektup derdi. Eli böyle havada dahi oturmadan. Çünkü Galip abi kendim için bir şey istersem namerdim diyen sözü Süleyman Demirel söyledi ama onun sahibi Galip abiydi. O kadar emindi. Kime veriyorsun dedikleri zaman Galip Erdem'e veriyoruz dediğimiz için hiç kimse tereddüt etmezdi. Miktarı ne olursa olsun. Mektup sayfayla alınırdı. Her on bin lira mıydı neydi ona bir sayfa derdi. on sayfayı geçince gel seni bir öpeyim derdi bana. Bir gün de Mamak'tan onu bir kitap hazırlanıyormuş. Onun için yazdım o hatıraları. Çok arkadaşımızı çıkanları işçi kontenjanından işe aldık. Suçlu kontenjanından. Bir gün geldi. Daha kapıdan girer girmez muhterem ağabeyim hürmetle ellerinden öperim dedi. Bir şey isteyeceğini anladım. Otur galiba evde ondan sonra iste dedim. Geldi oturdu. Ayaklarını düğümler gibi birbirinin üstüne attı. Sigarasını yaktı. Kapıdan girerken kahvesini söylemişti zaten. Böyle. Sonra <laughs> düğümler gibi ayak ayak üstüne atardı.
Ayaklarını düğümlerdi, evet yani. Evet.
Evet. Şaşardınız. O vücutta o vücutta o kadar zeka, o vücutta o kadar hareket, o vücutta o kadar mukavemet olacağına kimse görse inanamaz.
Ak yuvarlar yazısı.
Evet. <laughs> Ondan sonra dedi ki ellerinden öpüyorum, üç tane isim verdi.
Evet.
Peki olur galiba abi. Kimler, bunlar kim dedim. Suçlu Mamak'tan çıkanlara suçlu kontenjanından alırız dedim. O zaman da kuruluşların yüzde iki oranında suçlu kontenjanı alma mecburiyeti gibi bir şey vardı.
Gene gene var herhalde.
Gene de ondan sonra olur dedim. Personel müdürünü çağırdım. Bunları dedim suçlu kontenjanından hemen başlatın.
Bugün olmazsa yarın. Geldi dedi, efendim suçlu kontenjanımızın dört katını almışız dedi. <laughs> Olsun dedim. Sen bunları yaz. Biraz sonra daire başkanı geldi. Efendim şöyle dosyayla şu kadar şu kadar suçlu aldık. Beş katını buldu. O da dört dedi, beş katını. Kızmışım, affedersiniz. Ulan burası Mamak mı? Suçlu sahibi mi yapıyoruz burada dedim. Galip abi ayağa kalktı. Seni öpeceğim ya Galip abi. Seni öpeceğim, seni öpeceğim diye iki üç defa bana sarıldı. Çok sevindi, çok sevindi.
Evet.
Ve kendisini Mamak için feda etti diyebilirim.
Evet, tam öyle.
Mamak için feda etti diyebilirim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.